Onu da baştan sayın, ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Ankara memleketim.
Ankara memleketim, koyu sarıdır rengim, ısırınca
Pek yarar.
pek yarar, yiyenlere can katar.
Bravo!
Ben hayatımda böyle lezzetli bir armut görmedim. Yerli malı haftasının yıldızı olacak benim oğlum. Aslanım benim. <laughs> Plakları ne yaptık hanım?
Çocuklar, babanız yeni plaklar getirmiş.
Aa, bakayım. Twist ve Frank Sinatra.
Biri siz gençler için, öbürü bizim için. Plakçı tavsiye etti.
Vazgeçilmiyor bu alafranga sevdasından. Güzelim Alaturkamıza ne oldu?
Hepimiz yorucu günler geçirdik valide. Biraz neşelenelim istedim. Hak etmedik mi?
Abla, hadi gel gidip bir kapı getirelim hadi. Hadi gel. Kalk kalk kalk.
Küçücük pikabı beraber mi taşıyacağız? Kendin getiremiyor musun?
Ya abla, bugün babamın keyfi yerinde. Enver'le Denizciler Balosu'na gitmem için izin alsam babamdan. Annem hayatta müsaade etmez ama babam izin verirse annem bir şey diyemez.
Turhan.
Ya abla ne olur ölümü öp. Hem babam sana hayır diyemez.
Pekala.
Ya sen de neşelensene biraz. Ali sana hayatta darılmaz. O seni çok seviyor.
İnşallah Turhan, inşallah.
Ayhan.
Sevinç.
Kusura bakma geç kaldım. Vapur arıza yaptı yolda.
O zararı yok. Asıl sen kusura bakma. Böyle emrivaki oldu sana. Ama konuşmamız lazım.
Hiç mühim değil. Teyzemin kızına yemeğe davetliyim zaten. Sonra beni Nişantaşı'na bırakırsan.
Memnuniyetle.
Bak, Türkan Ali'yi reddetti diye beni gene azarlayacaksan.
Estağfurullah. Benim tek derdim Ali.
Ay Ali, Ali, Ali. Amma da kıymetliymiş Ali'nin.
Ayaküstü konuşmayalım istersen. Bir yere oturalım da Türkan'ın yaptığı nelere mal oldu sana etraflıca anlatayım.
İyi.
Ha, bu arada elbisen çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Sen akıl fikir ver ya Rabbi. Dans mıdır, jimnastik midir belli değil.
E babaanne artık devir değişti, danslar da değişti.
İyiye doğru değilse içim yanmayacak. Hop hop zıplamaktan herkesin aklı bir karış havada.
Vallahi Ali için yüreğim yanıyor. Ben böyle olacağını nereden bileyim?
Ben sana emin misin Türkan Ali'yi seviyor mu diye sormuştum Sevinç.
Gene de eminim. Seviyor. Sadece hislerini tahlil edemiyor.
İnsan aşık olduğu zaman hissetmez mi canım? Sen olsan anlamaz mıydın?
Aşk dediğin şey nasıl anlaşılır bilmem ki.
Yapma Sevinç. Yani tut ki birbirimize karşı bir şeyler hissediyoruz. Hani Elim eline değdiğinde kalbin başka türlü çarpmaz mıydı?
Çarpardı.
Benim de çarpardı. Ya da göz göze geldiğimiz zaman sanki bütün dünya silinmiş, sadece sen ve ben baş başa kalmışız gibi hissetmez miydin?
Hissederdim.
Ben de hissederdim.
Mesela insan karşı taraf sevdiğini söylediği zaman tıkanır kalır insan, değil mi?
Tabii ya. Seni seviyorum Sevinç. Ne oldu?
Tıkandım.
Bak gördün mü? Demek insana aşık olduğunu anlayabiliyormuş.
Evet, haklıymışsın. Anlayabiliyormuş demek ki.
Sevinç, ben sana fena halde vuruldum.
Ayhan yapma. Nefesim kesiliyor. Vallahi tıkandım.
O halde hislerimin karşılığı var.
Türkan'ı bilmem ama ben kendimden eminim.